Uyku tutmadı mı Pargalı?
Hünkârım,
Ne saklıyorsun benden?
ne haddime, haşa. Şiir yazmaya uğraşıyordum. O kadar kötü oldu ki sizinkilerin yanında acemi. Okuyun istemedim.
Sen çok yaşa Pargalı. <laughs> Güldürdün beni. <laughs> Tıpkı Hürrem gibi güldürdün yüzümü. <laughs>
Daye. Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş. Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.
Daye Hatun, biz nereye gidiyor? Ben korkuyor. Gene ceza hapis mi? Esir mi oldum yine?
Kölelik, cariyelik bitti Rutenyalı. Artık azat edildin. Edirne Sarayı'na gelin gideceksin.
Sultan Süleyman beni Edirne'de mi bekliyor?
Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evlendiriyor seni Valide Sultan.
Ben gelin olacağım Sultan Süleyman'la. Ben onun eşi.
Sağır mısın sen? Sana ne diyorum anlasana. Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evleneceksin. Ve Edirne'ye gideceksin. Bunu o küçük kafana sok.
Hem de hemen yarın gideceksin bu sarayda.
Yok. Ne olur olmaz. Olmaz. Saraydan gitmem. Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman'ın adını ağzına alma. Valide Sultan karar verdi, gideceksin. Bu emirdir.
Valide Sultan'dan Allah razı olsun. Bak nasıl kurtuldu Rutenyalı köleden.
Sultanım, İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Ağzını hayra aç. Şimdi o kölenin yüzünü görmek isterdim. Gidiyor. Gittiği yerde de cehennem azapları yaşar inşallah.
İnşallah.
Eğleniyor musun Mahidevran?
Sayenizde muhteşem bir gece oluyor sultanım.
Daha da iyi günlerimiz, gecelerimiz olacak bundan böyle. Öyle değil mi Hatice?
Hünkârımız salimen muzaffer dönsün. Ben başka saadet istemem validem.
Hadi kalk odana git. Ağlamakla değişmez. Yarın yeni bir gün olacak.
Valide Sultan'la konuşacağım. Beni affet diyeceğim.
Hadi hadi odana çabuk. Gel buraya Hürrem.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Ben gelin olmayacağım. Bu saray benim. Gitmek yok. Ben sultanın kadını. Sevgili kadını. Yasak. Bana dokunmak yasak. Ölürsün.
Daye Hatun. Alın bu terbiyesiz köleyi karşımdan.
Ben köle değil. Ben Hürrem. Hürremsultan.